Herkese merhabalar. Çok uzun zaman oldu video çekmeyeli. Bugün böyle yoğun programdan ufak bir zaman dilimi yakalayınca sizlerle kitap konusunda biraz konuşalım istedim. Kitap tavsiyelerim olsun ama daha öncelikli olarak da tabii ki benim kendi yazdığım ve sizlerle paylaştığım ve bütün internet sitelerinde bulunan kitaplarım hakkında ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu konuda da böyle bir video çekelim ve kitaplarımızı tanıtalım istedik. Benim 4 tane yayınlanmış kitabım var. Bu kitapları böyle sırayla ve hepimizin kişisel gelişimine, özgüvenine, stresini, kaygısını yenmesine, psikolojisine biraz destek sağlayacak tarzda kitaplar yazmaya çalışıyorum. Ve bunları da sizlerle elimden geldiği kadar hem köşe yazılarımda, hem internet sayfamda, hem Instagram sayfamda, hem YouTube kanalımda paylaşmaya çalışıyorum. Bu kitaplarımda da yazdığım ufak bilgilendirmeleri sizinle birlikte bir paylaşımla beraber daha geniş kesimlere ulaşması noktasında da böyle ufak tefek çalışmalar yapıyoruz. Ümit ediyorum ki sizin de bu konuda desteğinizi alarak daha güzel şeyler yazmak için sizlerin almış olduğu, sizlerin desteğiyle beraber de daha fazla kitap yazabilme imkanım olur diye düşünüyorum ve daha çok kişiye ulaştıracağımız bir kitap serüvenimiz olur ümit ediyorum. Tabii ki her zaman sizin desteğiniz, okuyucunun desteği bu anlamda gerçekten önemli. Ya zaten yazarların en büyük sıkıntısı şu, tabii ki tanınmış yazarlar mutlaka kitapları çıktığı an itibariyle çok sayıda kişiye ulaşabiliyorlar ondan sonra. Çünkü çok daha belki profesyonel yazdıklarından ya da daha fazla tanıdıklarından dolayı. Biz tabii biraz daha böyle yeni yeni sürece girmiş bir durumdayız. Ancak yazdıklarımızın bu anlamda diğer yazarlardan çok aşağı kalmadığını ifade etmek isterim. Mutlaka hayatınızın bir yerinde küçük de olsa farkındalığınızı arttıracak ve o gün okuduğunuzda size iyi gelecek cümlelerin bulunduğu ve belki de bu zamana kadar hiç duymadığınız bazı terimleri, bazı ifadeleri, bazı güzel sözleri bulduğunuz kitaplarım var. Dolayısıyla evet, yazarlık konusunda belki daha yeni yeni böyle profesyonel aşamada bir süreç kaydediyoruz ama ilk yazdığım kitaptan bu 4. kitaba kadar bütün yazdıklarımda sizlere katkı sağlayacak ifadeler, cümleler ve çok şey bulacağınızı da ifade etmek isterim. Benim ilk çıkan kitabım Selfie Koçluk kitabı. Selfie Koçluk kitabında ben şunu aslında anlatmaya çalıştım.
Niye böyle bir kitap yazdım? Bunu da söyleyeyim. Gittiğim seminerlerde, eğitimlerde ya da işte görüşmelerde, koçluk yaptığım kişilerde ya da bizden fikir almak isteyen kişilerle görüşmelerimizde genelde hep şu soruyla karşılaşıyorsunuz. Özellikle öğrenci kesimi, genç kesim genelde şunu söylüyor. Ya hocam yani tamam seminerde anlatıyorsunuz ama siz bunu kendi hayatınızda uyguluyor musunuz? Şimdi bu çok can alıcı bir cümledir. Çünkü kişi kendisine söylenen şeyin karşı taraf tarafından da yapıldığını görüyor olmak belki de onlardaki yapma dediğimiz kısımdaki samimiyeti biraz daha ne yapıyor? Körüklemiş oluyor aslında. Yani anlatan kişinin de bunu yapıyor olması onlarda biraz daha yapılabilirliği belki de arttırıyor ya da bu özgüven dediğimiz, yani evet ya ben de bak bu kişi bunu söylediğine göre evet ben de bunu yapayım, bu başarmış, o karşı tarafta anlatan kişinin başarmış olması önemli dinleyen kişi için. Dolayısıyla ben de bunun için Selfie Koçluk kitabını yazdım. Çünkü koçluk anlatıyoruz, insanlara koçluktan bahsediyoruz, koçluk yapıyoruz ya da bu tarzdaki bir sürü işte diyelim ki işte öğrenci koçluğundan tutun da işte danışmanlığa kadar birçok konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Böyle tabii ki seminerlerde böyle sözler ve ifadeler gelince ben de genelde fıtratım şudur. Kendi hayatımda uygulamadığım, yapmadığım, başarmadığım, en azından bir nebze olsun başarmadığım hiçbir şeyi bir başkasına anlatmamak gibi, bir başkasına söylememek gibi bir fıtratım var. Çünkü öncelikli olarak evet ben kendim başarmak istiyorum ki ondan sonra karşı tarafa anlatabileyim. Bunun samimiyet olduğunu ve gönülden gönüle de bir köprü olduğunu düşünüyorum. Bu köprüden dolayı da kişi ağzından çıkan cümleleri söylediğinde kendisi eğer yapabiliyorsa karşı tarafa da aynı tesiri oluşturduğu kanaatindeyim. Bununla ilgili de çok güzel de bir söz var. Selfie Koçluk kitabında ben onu da paylaştım. İmam-ı Azam'ın bal yemekle alakalı bir şeyi var, bir hikayesi var ondan sonra. Şöyle bir hikaye. İmam-ı Azam'a bir gün bir çocuk getiriyorlar. Babası beraber, çocukla beraber geliyor. Babası İmam-ı Azam'ın karşısına oturuyor. Diyor ki efendim diyor, benim diyor bu çocuğum diyor çok bal yiyor. Biz söyledik o kadar, hani bu kadar çok bal yeme, işte vücuduna zarar verir, bu kadar fazlası kötüdür, sıkıntıdır falan gibi anlatmamıza rağmen biz bir türlü dinlemedi, yani biz dinletemedik kendimizi ve bir çare olarak size getirdik. Çünkü siz büyük bir alimsiniz ve dolayısıyla sizin söylediğiniz cümleleri bu çocuk da daha fazla tesir eder ve onu onda belki de bal yeme alışkanlığını bir nebze olsun hafifletmiş oluruz, azaltmış oluruz diye ifade bulununca İmam-ı Azam bu konu üzerine diyor ki tamam efendim diyor, siz o zaman diyor alın çocuğunuzu gidin, 40 gün sonra gelin. Tabii ki o zaman şartlarında hani gitmek gelmek şimdiki kadar kolay değil. Şimdi işte bir uçağa atlıyorsun geliyorsun, bir arabaya biniyorsun geliyorsun. O zaman uzun yoldan gelmişler tabii ki.
Tekrar geri gidiyorlar. Daha sonrasında 40 gün sonrasında tekrar geri geliyorlar. Çocukla babası İmam-ı Azam'ın karşısına oturuyor. Yine zahmetli bir yoldan gelmişler. İmam-ı Azam çocuğa dönüyor. Diyor ki evladım diyor bal yeme. Çok bal yemek vücuda zarar verir diyor. Söylediği cümle sadece bu. Baba diyor ki ya efendim diyor kusura bakmayın ama diyor yani siz bunu 40 gün önce de söyleyebilirdiniz. Neden beni tekrar gönderdiniz, tekrar geri geldim ve 40 günlük bu süreden sonra böyle bir şeyi söyleme gereği, söyleme ihtiyacı duydunuz diye ifade edince İmam-ı Azam diyor ki ben de diyor bal yemeyi çok severim. Dolayısıyla ben bal yemeyi çok severken çocuğa bunu söylemek bana biraz şey geldi. Yani samimiyetten uzak geldi. Etkisinin az olacağını düşündüm. Sizi gönderdikten sonra ben de bugüne kadar hiç bal yemedim. Ve bal yeme alışkanlığının azaltılabileceğini ya da bal yeme alışkanlığından kurtulabileceğini ben de kendimde tattım ki çocuğa söylerken de etkisinin çok daha fazla olacağı inancıyla söyledim diyor. Dolayısıyla kişinin kendisinde yapmış olduğu bir uygulamayı karşı tarafa söylüyor olabilmesi hem söyleyen açısından hem de söylenen açısından çok daha büyük etkiye sahip. Selfie Koçluk kitabı biraz da böyle yazdığım bir kitap ve bu kitabın içerisinde şunları göreceksiniz. Böyle başlangıç aşamasından itibaren işte koçluğun tanımlarını yaptığım bir kitap. Sonrasında da içerisinde kendinizi de en azından tartabileceğiniz ve belki yazılarla yazarak, yani mesela affedebiliyor muyum? Bakın buraya yazın. Bunu istedim aslında. Affedebiliyor muyum? Çünkü ben önce bunu kendime sordum. Ya benim affedebilme alışkanlığım nedir? Ben insanları affedebiliyor muyum diye önce kendime sordum. Buraya yazın evet ya da hayır diye. Sonra arkasında ben kendimle alakalı affedemediğim konuyu, neden affedemediğimi ve bunun bende nasıl sıkıntılar oluşturduğunu yazdım ve en sonunda ne yaptım? Çözümünü de buraya bıraktım. Yani çözümü de burada. Eğer bu tarzda bir sorun yaşıyorsak bunu çözmek için de bunun çözümünü de buraya yazdım. Bu ne demek işte? Bu kişinin kendisine koçluk yaptığı, kişinin kendisine koçluk yapmayı öğrendiği bir durumdan bahsediyorum. Hayır diyebiliyor muyum? Ben bunu önce kendime sordum. Ben hayır diyebiliyor muyum? Önce ben bunu kendimde tarttım, yazdım. Daha sonrasında bu yazdıklarımdan sonra da siz de bunu okuduğunuzda göreceksiniz. Benim neler yaşadığımı ya da neden hayır diyemediğimi, nerelerde zorluk çektiğimi gözlemleyeceksiniz. Sonrasında ne yaptım? Bunun çözümünü yazdım. Dolayısıyla Selfie Koçluk kitabım aslında şunu sağlıyor size. Diyor ki ya gel arkadaş sen bir bunu bir oku. Yani ben koçluk yapanlar için de söylüyorum. Sen bunu bir oku. Bunu okuduktan sonra önce kendini bir tart bakalım. Gerçekten sen bunları yapabiliyor musun? Yani affedebiliyor musun? İşte ben birkaç tane söyleyeyim. Eleştiriye açık mısın? Açık mıyım diye sormuşum. Erteliyor muyum diye sormuşum.
Gülümsüyor muyum diye sormuşum. Selamlaşıyor muyum diye sormuşum. Ve gün içerisinde yapmak istediklerimizi yapabiliyoruz mu? Bunları da tarttığımız bir çizelgede buraya bırakmışım. Kişisel imajdan tutun da olumsuz düşüncelere, ön yargılılığa ve özgüvene kadar, hafızaya kadar belki de bir koçta ya da kişinin kendisini geliştirmesi için gerekli olan her şeyi burada önce kendime sordum, cevaplarını verdim. Size de bu cevapların çözümlerini, bu soruların çözemediğim taraflarındaki nasıl çözüme ulaştırdığımı bu kitapta ifade ettim. Niye selfie koçluk? İşte klasik biliyorsunuz, selfie demek işte kendi kendinin fotoğrafını çekmek gibi düşünerek aslında böyle bir ifadede bulunmuş oldum. Tavsiye ediyorum. Yani kitabımın içerisinde size faydalı olacak çok şey bulacağınız inancındayım. Benim ikinci kitabım Değişim Siz Elinizi Uzattığınızda Başlar. Herkes şunu iyi bilir. Hiç kimsenin elinde sihirli değnek yok. Dolayısıyla hani bir şeyi gerçekleştirmek için hani birisinden destek aldığımızda ya da birisinden yardım istediğimizde durum şöyle gerçekleşir. Evet, mutlaka iyi fikirler vardır. Mutlaka sizi etkileyecek bir sürü söz bulursunuz. Seminerlerden çıktıktan sonra mutlaka kendinizi o seminerden çıktıktan sonra etkilenmiş olarak ya da eksiklerinizi görmüş olarak çıkarsınız. O seminerden çıkarsınız. Ama şu bir gerçek. Değişim istiyorsak, başarı istiyorsak, kişisel gelişimimize katkı sağlamak istiyorsak, psikolojimizin biraz düzelmesini istiyorsak bunu yapabilmek kesinlikle ve kesinlikle kişinin kendi elini uzatmasına bağlı. Yani o işin içerisinde kendisinin olmasına bağlı. Değişim siz elinizi uzattığınızda başlar kitabım biraz da bunu kapsıyor. Dolayısıyla bunun içerisinde çok farklı konular bulacaksınız. Aile ile ilgili konular bulacaksınız. Neler yapmanızla ilgili konular bulacaksınız. Bazı şeylerde yeni özellikle yeni neslin yaşadığı bazı kavramlarda nasıl çözümsel süreçleri beraberinde yaparsınız, neler yapmanız gerekiyor bunu anlattım. Dolayısıyla bu kitabı okuduğunuzda her başlık sizin başka bir konuya farklı bir açıdan bakmanızı sağlayacaktır. Bakın şöyle söyleyeyim. Burada Muhammed Ali'nin maçından tutun da Fenerbahçe Galatasaray maçına kadar benim yaşadıklarım ve oradaki değişimin neden önemli olduğunu ve bazı şeylere neden dikkat etmemiz gerektiğini, kararlar konusunda kararları kim veriyor, biz mi veriyoruz yoksa bize kararları verdiriyorlar mı? Buna neden dikkat etmemiz gerektiği konusunda, geç kalmamanın aslında neden önemli olduğunu ve benim bazı konularda geç kaldığımda neler kaybettiğimi ve buna mutlaka dikkat edilmesi gerektiğini, deniz üzümü kavramını anlattım. Bakın bir deniz üzümünün hayatını hiç okudunuz mu bilmiyorum ama evet bunu yazdım. Stresi nasıl yenersiniz, kitap tavsiyeleri, film tavsiyeleri gibi Ailece işinize yarayacak ve sınava hazırlanan, ondan sonra kendisinde bir nebze olsun farkındalık arttırmak isteyen kişilerin çok rahatlıkla okuyabileceği ve belki de bu okuduklarından ufak bir değişim başlangıcını kendi elini uzatarak başlattığı bir durumu da oluşturmuş olurum diye ümit ediyorum. Peki ikinci kitabım da buydu. Üçüncü kitabım İçimdeki Sabotajcı. Evet. Bu kitabın bir soruyla başlıyor aslında. Fil resmi biraz da ondan geliyor. Bir fili nasıl yersiniz? Soru böyle başlıyor. Kitabın başlangıcı böyle. Bir fili nasıl yersiniz? Altına cevabı var burada. İşte başarılı olmak için lokma lokma yemelisin. Bakın şöyle söyleyeyim. Bunu seminerlerimde ve eğitimlerde bazen anlatıyorum. Bir fili nasıl yersiniz? Lokma lokma yersiniz. Ben bu soruyu tabii ki sordum. Bu soru aslında uluslararası bir terimdir. Ben bu terimi burada almış olduk kitabın içerisine. Bakın sorduk tabii. Ben de sordum aynı zamanda bu soruyu. İşte kızartarak diyenler var, haşlayarak diyenler var, ızgara yaparak diyenler var falan böyle. Bu esprili cevapları da buraya yazdıktan sonra aslında bizim hayatımızda başarmak istediğimiz her şey bir fil görevidir. Yani fil kadar büyüktür. Bakın bir kişi bunun farkındaysa çözümünü de bulabiliyor. Niye? Bir fili nasıl yersiniz? Parça parça yersiniz. Niye fil terimi var? Fil büyük olduğu için, yani uzakta da olsa, küçük gözüküyor olsa da büyük olduğundan dolayı yakınlaştığı zaman da o büyüklüğünü fark ettiğinizde yiyememe inancını sizde oluşturan bir kavrama sahiptir. Dolayısıyla fil bu yüzden kullanılıyor. Başarı istiyorsak, bir şeyi başarmak istiyorsak, sınavda başarılı olmak istiyorsak, bir yabancı dili öğrenmek istiyorsak, bir müzik aleti çalmak istiyorsak, kilo vermek istiyorsak, ne bileyim yani kitap yazmak istiyorsak, her neyse yapmak istediğimiz şey, evet onu parçalara ayırmak, o parçaları her gün bir parçasını yiyerek azaltmak, ondan sonra yani en sonunda ya gün geldiğinde, ya o sınav günü geldiğinde ya da o sınav günü gelmeden önce yaptıklarımızla fili küçülterek küçülmüş bir fili bitirmek çok daha kolay hale gelmiş olur. O yüzden kitap bu soruyla başlıyor ama içerisinde neler var? Bakın kullandığınız sözcüklerden tutun da ondan sonra sizi engelleyen, sürekli beyninizin içerisinde size fısıldayarak yapmak istediklerinizi olumlu olmuş olsa dahi olumsuz taraflarını size göstererek adım atmanızı engelleyen bir sabotajdan bahsediyorum. Ya işte şunu yaparım ama, bakın ama sözcüğünü anlattım burada. Neden ama sözcüğü hiç kullanılmamalıdır? Sıcak yatak sendromunu anlattım. Ondan sonra Hemen şuradan birkaç tanesi bakayım. Mesela iç sabotajcımızın kullandığı komplo teorilerinden bahsettim. Hangi cümleler onun komple olarak kullandığı cümlelerdir? Yaşım geçti kelimesi değil mi? En çok onu kullanırız. Ya şunu yapacağım. Ya yaşım geçti artık ya bu saatten sonra falan. Bakın bu cümleler hep aslında bizim sabotajcımızın adım atmamızı engelleyen cümlelerdir. Bunu olumlu hale çevirmek, olumlu tarafına çevirmek, doğru cümleleri kullanıyor olmak da bizim başarımıza katkı sağlayan süreçlerdir. Evet, kitabımın içeriği böyle. Arka kapağındaki yeri de hemen size okuyayım. Bu iç sabotajcı meselesi insana tam kafayı yedirtecek türdendir. Susmaz be arkadaş. Bir türlü susmaz. Niye söylemedin? Neden öyle yaptın ki? Niye sustun? Riske girme. Ne gerek var? Sen ne işe yararsın? Şimdi zamanı değil. Yaşın geçti diye diye size bir türlü adım attırmaz. Kimden taraf olduğu da belli değildir. Bir iş yapacaksınız. Yok yapma zamanı değil der. Siz o işten vazgeçersiniz. Sonra karşınıza geçip niye yapmadın? Bak yapsaydın şimdi çok kazanmıştın deyip durur. Bütün buraya kadar okuduğunuz durum size de bir yerden tanıdık geldi mi? O zaman gelin şu iç sabotajcı meselesini çözelim. Peki kitabım böyle. İçerisinde bir sürü deney, bir sürü size faydalı olacak ve en azından sabotajınızı yenmek için yapmanız gerekenlerle alakalı durumları yazdığım, sınava hazırlanan öğrenciler de dahil olmak üzere yetişkinler ve hiç sınavla, hiç hayatta başka şeyle iş, yani öyle sınavsal bir ihtiyacı olmayan kişilerin de belki olumsuz düşüncelerine fayda sağlayacak, herhangi bir kararı vermesinde belki de fayda olacak bir kitaptan bahsediyorum. Ümit ediyorum ki bu kitabımı okuduğunuzda da benimle birçok şeyi yorumsal olarak da paylaşırsınız diye düşünüyorum. Evet, en son çıkan kitabım da benim biraz böyle hani göz bebeğim dediğim ve çok da severek yazdığım bir hikaye aslında, ama bu hikayeyi okurken kişisel gelişiminize, psikolojinize, özgüveninize çok şey katacağını düşünüyorum bu kitabın. Bu bir karıncanın yolculuğu, engelli bir karınca, eksikleri bulunan bir karınca. Dolayısıyla bu eksikliklerinden dolayı bulunduğu ortamda bir türlü istediği şeyi gerçekleştiremeyen ama karar verip de bir türlü o ortamdan çıkma başarısı gösteremeyen, bunun bir türlü kararını alamayan, daha sonrasında bir gün bir şekilde bu durumdan kurtularak bilinçli ve daha güçlü bir karar alarak da belki de korkarak bir yolculuğa çıkıyor. Bu yolculuk esnasında yaşadıkları, öğrendikleri, geriye döndüğünde bambaşka bir karınca olarak döndüğü ve bulunduğu ortamı tamamıyla değiştirmiş olan bir karıncanın hikayesini bahsettim. Chico. Neden Chico ismini koyduk onu da söyleyeyim. Chico aslında bir kısaltma, onu da burada ifade edeyim. Çok iste kararlı olun kısaltması. Buradan da anlıyorsunuz ki evet, bu karınca ümit ediyorum ki sizin hayatınızda isteyerek yapacağınız ve kararlı olarak yapacağınız birçok şeyde başarılı olmanızı da sağlayacaktır. İçerisinde çok güzel cümleler bulacaksınız, çok güzel ifadeler bulacaksınız ve özellikle bölümlendirdim. Yani mesela ölmediğin sürece hayallerini gerçekleştirebilirsin. Chico'nun bir sözü. Çoğu zaman en büyük güç ve olanakları en büyük engellerimizle yüzleştikten sonra buluruz. Bir gün başaracaksın ve arkandan gülen, seni küçümseyen herkes ben seni hep destekledim diyecek. Evet, Chico'ya bunlar hep yolda karşılaştığı, yolculuk yaptığı esnada karşılaştığı diğer canlıların, özellikle bilge dediğimiz canlıların sözlerinden almış olduğu ve bütün hayatını o yolculukta nasıl değiştirdiğini, nasıl bir dönüşüme vesile olduğunu biraz daha görmüş olacaksınız ve siz de okuduğunuzda ümit ediyorum ki kendi hayatınızla ilgili de ufak denkleştirdiğiniz cümleler, kelimeler ve hikayecikler bulacaksınız. Oradan da ümit ediyorum ki zaten bütün amacımız da bu. Sizin hayatınıza, bizim hayatımıza ufak da olsa farkındalık oluşturarak mutlu, pozitif bir durum oluşturabilmek. Her şeyin bittiği an en dipte olduğun andır. Yani kuyunun dibindesindir. Artık yukarıya çıkmak için gayret göstermekten başka çaren kalmamıştır. Chico böyle diyor. Ümit ediyorum ki Chico da dahil olmak üzere bütün kitaplarımıza sahip olursunuz. İşte size 4 tane güzel kişisel gelişiminize, özgüveninize, stresinizi yönetmeye, kaygılarınızı gidermeye, karar verme süreçlerinizi etki etmeye yarayacak 4 tane kitabım var. İnşallah hem alır hem temin eder ve sonrasında da yorumlarınızla da bana destek olursanız çok sevinirim. Hem bu bana güç vermiş olur, enerji vermiş olur ve kafamda olan başka kitapları da yazma konusunda da ben de kendimi iyi hissederim. Bana da böyle motivasyon olur, özgüvenim artar sizden gelen olumlu ya da olumsuz yorumlar. Sonuçta bunlar bize her ikisi de fayda sağlıyor. Dolayısıyla sizin bu katkınızla beraber de çok daha güzel kitapları yazmak için biz de adım atma cesareti daha fazla bulmuş oluruz.
Böyle bir video ile bugün karşınızdaydım. Ümit ediyorum ki kitaplarım konusunda, kitaplar konusunda ufak bir faydalı bilgilendirme yapabilmişimdir. Ne olursa olsun kişinin okumaktan vazgeçmemesi gerektiğini düşünüyorum. Küçücük bir kağıt parçasından tutun da elinize geçen herhangi bir kitabı hiç şey yapmadan, ayrıştırmadan ondan sonra okumaya çalışmak çok önemli. Hiç fark etmez. Yani bu benim işime yarar, bu benim işime yaramaz. İşte şu görüşten, bu başka bir yerden falan diye bakmadan. Çünkü okumak bilgi edinmektir ve her okunan cümle sizi başka kapılar açar ve başka kapılarda daha güzel mekanlara, daha güzel yerlere hayal kurmanızı da sağlayarak hem gelişiminize katkı sağlar hem de yeni bilgiler öğrenmenize vesile olur. Evet, kanalımıza da bu arada abone olmayı da unutmayın. Evet, belki çok yoğun video çekemiyoruz ama ümit ediyorum ki hem Instagram sayfamdan hem Facebook sayfamdan da takip edersiniz. Orada paylaşımlarımız oluyor. Kendinize iyi bakın. Destek verirseniz enerjimizi yükseltirsiniz.